Mantı çorbam hazır. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu güzel tarifimi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Lütfen Servin'in mutfağını izlemeye devam edin. Vermiş olduğum ölçüden 4 tepsi mantım çıktı. Mantı şişmanlatır diyorlar ama mantı aslında şişmanlatmaz. Çünkü içerisinde et proteini, yumurta proteini, yoğurt proteini var. Çok sağlıklı bir besin. Şimdi bu şekilde hazırladım. Bir tepsimi çorba derin dondurucuma kaldırıyorum bir tepsimi. Bir tepsimi çorba yapacağım. İki tepsisinde şimdi mantı yapacağım. Çünkü yemek için bekliyorlar. Mantının suyunu atmıyoruz. Üzerine haşlamış olduğum nohut suyundan da bir kase koyuyorum. Çok lezzet veriyor. İçerisine bir miktar daha su ilave ediyorum. 1 litre kadar. Şimdi kapağını kapatıyorum. Kaynamasını bekliyorum. 2 su bardağı yoğurt, 1 adet yumurta, 1, 2 yemek kaşığı un ilave ediyorum ve hepsini blender yapıyorum. Videoyu ikiye bölüyorum çünkü çok uzun oluyor. Hazırlamış olduğum mantıdan ayırmıştım. Şimdi mantı çorbası tarifi veriyorum sizlere. Bu çorba çok besleyici, çok değerli. Hem protein oranı yüksek. Bir kase nohutum var. Nohutumu ilave ediyorum. Şimdi kaynamasını bekleyeceğim. Mantılarımı ilave edeceğim. Çünkü nohutum pişti. Kaynayan nohutlu suyuma mantılarımı, bakın hiç yapışmıyor bu mantımız. Şu şekilde göstereyim. Mantılarımızı ilave ediyoruz. Bakın tane tane, hiç kesinlikle yapışmıyor mantı. Şimdi mantı çorbası yapıyoruz arkadaşlar. Bir 5 dakika mantılarımın pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra terbiyesini ilave edeceğim çorbamın. Şu şekilde ara ara karıştırın lütfen. Bakın mantılar suyun üzerine çıktılar. Bir tane yedim, pişmiş. Siz de kontrol edin bu şekilde. Suyun üzerine çıktıysa mantı pişmiş demektir. Ama yine de yiyerek kontrol edebilirsiniz. Bu aşamada hazırlamış olduğum terbiyeden yavaş yavaş karıştırıyorum. Biraz yavaş yavaş karıştırıyoruz. Kesilmemesi için.
Bu aşama önemli. Bu arada içinde un olduğu için biraz karıştırın lütfen. Şey yapmayın, bırakmayın çorbanızı. Bakın terbiyeli mantı çorbamız şahane oldu. Bakın çorbamız kaynadı. Tam 2 dakika kaynamasına izin verdim. Bu yoğurdunu fazla koyduğum için kremalı çorba gibi oluyor. 2 su bardağı yoğurt yakışıyor buna. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Arkadaşlar 2 yemek kaşığı tereyağı koydum. Şimdi erimesini bekliyorum. Bakın tereyağım güzelce ısındı. İçerisine 1 yemek kaşığı nanemi ilave ediyorum. Hemen ocağın altını kapatıyorum. Yoksa naneniz kararır. Hatta ocak değiştiriyorum. Isısı dursun diye bu şekilde naneli tereyağım da hazır. Mantı çorbam bakın şahane oldu. Bu güzel tarifimi eğer beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hepinize afiyet olsun bu değerli çorba. Bakın şu güzelliğe. Şimdi üzerine süsleyeceğim. Nane ve tereyağı üzerine şu şekilde hazırladım. Dilerseniz üzerine tereyağında yine kırmızı biber ilave edebilirsiniz. Buyurun, mantı çorbası hazır. Hepinize afiyet olsun. Çorbamın içerisinde mantılar fotoğrafta görünmediği için kaşıkla böyle üzerinde gösterdim. Arkadaşlar şu güzelim çorbama bakar mısınız? Kremalı gibi oldu aynı. Bu güzel çorbamı şöyle karıştırıyorum. Yağı sosu da karışsın. Oh, mis gibi. Şahane bir lezzet. Evet, siz görüntüsünü görüyorsunuz arkadaşlar ama bunun lezzeti, görüntüsü daha güzel. Bakın şöyle alıyorum. Sizin için nohutumdan da alayım. Muhteşem, olamaz böyle bir lezzet. Gerçekten etin suyu da geçmiş çorbaya. Çok lezzetli arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun.